Öncelikle çok mutluyum. Çünkü Eyüpsultan Belediyesi'nin arama kurtarma istasyonunda ne kadar yetkin ve profesyonel bir anlayışla arama kurtarma faaliyetlerini sadece yaptıklarını değil, birçok kamu kurumunu, talep eden kurumları bugün de İSKİ burada. Kurumları da bu manada eğitime tabi tuttuklarını görmekten mutluyum. Tabii bizim burada bir hedefimiz var. ESA'yımız, arama kurtarma ekibimiz 3 seviyeden oluşuyor arama kurtarma süreçleri. Birinci yıldız, ikinci yıldız, üçüncü yıldız dediğimiz, biz birinci yıldızdayız. Az evvel arkadaşlara bunun talimatını verdim. 2025 Ocak ayına kadar Eyüpsultan Belediyesi'nin ESAY arama kurtarma ekibimiz ikinci seviyeye geçecek. İkinci yıldızı takacak omuzlarına arkadaşlarımız. İkinci seviye dediğimiz orta seviyeydi. Üçüncü seviye dediğimiz ağır seviye. İnşallah ağır seviye düzeyinde akredite olan o yetkinliğe sahip bir ekip Eyüp Sultan'a kazandırmış olacağız. İnşallah hiç ihtiyacımız olmasın. Yani sadece bir yere gidip bir enkazdan birini kurtarma olarak düşünmeyin. Bütün süreçlerde, ani gelişecek bütün olaylarda nasıl tepki vereceklerini, nasıl aksiyon alacaklarını da ortaya koyan, bunu öğreten ve çok ağır sınavlardan geçip akredite olunan bir süreçten söz ediyoruz. O yüzden arkadaşlarımla gurur duyuyorum.